Bir de değil, iki farklı yeni saati sanıyorum bu kadar renk seçeneğiyle beraber yan yana da dünyada ilk inceleyen biz olacağız beraber. Başlayalım. Şimdi yeni saatler dedim ama yeni modeller değil aslında bunlar. Daha doğrusu birisi kanalda anlattığımız Orient Mako'nun son yüzü. Diğeri de yine kanalda bahsettiğimiz Orient Bambino'nun en son çıkan versiyonu ve renkleri. Önce pek çok arkadaşın da sabırsızlıkla beklediği ve bana Instagram'dan her gün sorduğu bu Mako 40 diye anılan yeni dalgıç saatlerinden başlayalım. Efendim artık çoğu takipçi arkadaş sanıyorum Orient Kamasu ve Mako 3 modellerine hakimlerdir. Bayağı konuştuk kanalda. Bu serinin son modeli ise bayağı olaylı bir şekilde karşımıza çıktı. Japon saat markası Orient bu saati yani Mako 40 Sport serisini duyurduğunda dünya çapında bayağı ciddi ses getirdi. Bir nebze küçültülmüş kasa çapı ve çelik bezeliyle piyasadaki pek çok dalgıç saat tasarımından farklı, özgün yeni bir spor saat daha çıkıyordu ortaya. Ancak beklenmedik bir problem yüzünden de tüm sektörü şaşkına çevirdiler desem yanlış olmaz. Bu saatler aslında Temmuz sonu gibi piyasaya sürüldü. Benim de o dönem elime geçmişti ve heyecanla kanalda da anlatayım istiyordum ama kadranlarda gözlerden kaçmış bir hata vardı. 26-27 dakika pozisyonundaki indislerdeki bu hizalama sorunu bir şekilde gözden kaçmış ve saatler tüm dünyaya dağıtılmıştı bile. Saati tasarlayan, kadranları üreten, montajlayan, kalite kontrol yapan ve hatta katalog fotoğraflarını çeken bile fark etmemişti bu hatayı. Hatta saati eline alıp inceleme videosu çeken ilk birkaç yabancı YouTuber da farkına varamadı. Ancak hemen sonra birkaç dikkatli göz sorunu gördü ve kötü haber hızla yayıldı. Hatanın farkına geç varan Japonya merkez apar topar kalan saatleri geri çağırdı ve aylar sonra yani nihayet 3-5 gün önce yeni üretimler yeniden vitrinlerdeki yerini aldı. Orient için talihsiz bir durum bu tabi. Ciddi maliyeti de olmuştur adamları ama çıplak gözle fark etmesi zor olan böylesi bir hata için bile gemileri yakıp sil baştan üretime gitmeleri bence firmanın aslında marka değerine nasıl önem verdiğinin en büyük ispatı. Büyük araba markalarının ya da koca koca teknoloji firmalarının daha önce böyle geri çağırmalar yaptığına şahit olmuştum ama bir saat markasının, hele ki giriş segment dediğimiz bir markanın bunu yapmasıyla da ilk defa karşılaşmış oldum. Evet, saatler bana da ulaştı sonunda. 5 farklı renk ve hepsini bir arada da yurt dışı dahil hiçbir kanalda görmedim daha. Sevdiğim yanları da var ama beğenmediğim bazı kusurları da var. Hepsine hızlıca değinmeye çalışacağım. Başlayalım bakalım. Saatin kasa çapı 39.9 milim, kalınlık 12.5 milim ve uzunluk da 45.5 milim. Bu ölçülerle Mako 3 ve Kamasu'ya göre 2 milim daha küçük ve daha önemlisi daha kısa bir kasa ortaya çıkmış. Nispeten daha ufak bir spor saat arayan pek çok saat severi memnun edecek ölçüler bunlar. Bana sıkça kadın saatlerini de anlatmam için istekler geliyor. Bu saat için kadın saati demek mümkün değil hala. Neredeyse 40 milim çapa sahip ancak unisex diyebiliriz sanıyorum. Zaten kadran renk seçeneklerini gördüğümüzde Orient'in de bunu hedeflediğini söyleyebiliriz. Kasanın üst yüzeyleri fırça mat çelik, yan yüzeylerde ise cilalı parlak çelik işçilik uygulanmış. Kasadaki en büyük fark saat 3 pozisyondaki vidalı tepenin tepe koruması dediğimiz ek çıkıntılarla korunmuyor olması. Böylece saatin görünümü daha kompakt bir hal almış ve retro dalgıç saatlerinin görünümüne de biraz daha fazla yaklaşılmış.
Bir diğer büyük fark da çelik bezelle dikkatimizi çekiyor. Orient'in diğer dalgıç saatlerinden farklı olarak tamamen çelik görünümündeki bezel 120 klikte bir turu tamamlıyor. Dairesel fırçalama işçiliği ilk dikkatimi çekenlerden oldu ama bence ciddi de bir eksiklik var. Bunu bir dalgıç saati diye anlatıyoruz. 200 metrede su geçirmezliğe sahip. Ancak saat 12 pozisyonunda olması gereken fosfor noktası maalesef eksik kalmış, konmamış. Yani karanlıkta ya da derin sularda fosfor işareti olmayan bir bezel işlevini de yitirmiş olacak bence. Seiko 5 Sports serisinde de bu durum böyleydi ve orada da bunun tam olarak bir dalgıç saati kabul edilemeyeceğini söylemiştim hatırlarsınız. Aynısı bu saat için de geçerli olmuş denebilir. Bezelin dönüş hareketini ise Kamasu ve Mako 3 serisine göre biraz daha geliştirmişler gibi. Daha da tok ama biraz da sert bir bezel aksiyonuyla karşı karşıyayız. Arka kapak yine kapalı şekilde hazırlanmış. Fazla anlatacak bir şey yok. Kapağın altında Orient'in in-house F67-22 kalibresi var. 22 taşlı, saatte 21.600 vuruşlu ve yaklaşık 40 saat güç rezervli, elle kurma ve hacking özelliklerine de sahip bir mekanizma. Bilezik kasaya 20 milim genişliğinde bağlanıyor ve hiç daralmadan yine klipse kadar bu şekilde devam ediyor. Tıpkı kasa gibi yine üst yüzeyler fırçalı mat, yan yüzeyler cilalı parlak görünüme sahip. Temelde Kamasu ve Mako 3 üzerindeki bileziğin 22'den 20 milime düşürülmüş versiyonu diyebiliriz. Burada klipse doğru bir daralma olsaydı daha estetik bir görüntü ortaya çıkardı diye düşünüyorum ben açıkçası. Yine Kamasu modelindeki gibi standart bir klips kullanılmış. Daha iyi olabilirdi ama kullanış açısından bir sorun teşkil etmiyor. Böyle bezeli dahi çelik olan bir kasa yapısında bence çelik bilezik görsel olarak tasarımı sıkıcı bir hale getiriyor zaten. Yani bilezik opsiyonu olması güzel ama dünyanın en kaliteli bileziğini bile kullansalar sanki kasa hatlarını ortaya çıkarmak adına yine de silikon ya da NATO kayışları tercih ederdim ben bu saatle beraber. Ön yüze geldiğimizde Orient Spor saatlerin son dönemde kardeşi Seiko'nun önüne geçmeye başlamasındaki en önemli detaylardan biri olan safir camla karşılaşıyoruz yine. Gündelik kullanılacak bir saat için tüm markalarda artık standart hale gelmesi gereken bir durum bu bence safir cam. Kadran tasarımına geldiğimizde bunun özgün bir dalgıç saat tasarımı olduğunu fark ediyoruz. Köşeli indisler ve 3 boyutlu monoton olmayan ve ışığı kolayca yakalayıp parlayan perfore kollar hemen dikkat çekiyor. Muhtemelen az da olsa küçülen kadran ölçüsünü de düşünerek Orient sadece tarih penceresi kullanmayı tercih etmiş. Bence çok da iyi olmuş. Başlangıç dalgıç saat tasarımlarında sıkça kullanılan day date, yani gün ve tarih gösteren çift pencere benim tasarım simetrisini bozduğuna inandığım, çok sevmediğim bir tercih aslına bakarsanız. Böyle gayet rafine bir görünüm ortaya çıkmış. Saate de bence tasarım olarak daha pahalı bir saat hissi vermiş. İndislerin içlerinde ve kolların üzerinde Luminovo fosfor kullanılmış. Hemen hemen Mako ile aynı performansa sahip olduğunu test ettim. Sanıyorum bu grupta en başarılı fosfor hala Kamasu modelinde mevcut ama yine bu saatte de yeterli seviyede diyebilirim.
5 farklı renk seçeneğiyle piyasaya sürülen Mako 40 modelinin tüm renkleri elimde mevcut. Şimdi biraz da renklerden bahsedelim hızlıca. Siyah renk özellikle çok farklı kayışlarla da kombin edilebileceği için muhtemelen en çok tercih edilecek renk o olacaktır. Gündelik kullanım için doğru bir seçim olabilir. Lacivert renk çok derin ve koyu bir lacivert. Orient'in lacivert renk seçimleri hep çok başarılı oluyor bana göre. İlk Mako serisinden beri bu böyle ve burada da aynı durum söz konusu. Işık altında çok farklı bir lacivert tonu ortaya çıkartan kadran, gölgede ise neredeyse siyah dönüşerek pek çok kıyafetle de uyumlu kalmasını sağlıyor. Beyaz renk fazla spor saat seçeneği yok. Özellikle böyle dalgıç saati görünümüyle. Sırf bu yüzden bile pazarda ciddi bir yer edineceğini düşünüyorum ben. Bizim tekstilde optik beyaz dediğimiz kar beyazı gibi basit görünecek bir beyaz değil. Kırık beyaz denilebilir ama kreme kaçan bir renk de değil. Bunu da başarılı buldum. En iddialı renk bu lila rengi sanıyorum. Diğerlerinden farklı olarak bilezikle değil gri renk kaliteli bir deri NATO kayışla geliyor. Bu renkte hem farklı bir alternatif arayan erkek kullanıcıları hem de otomatik spor saat arayan kadın kullanıcıları hedeflemiş gibi görünüyor Orient. İlk bakışta yadırgasam da farklılık açısından gayet eğlenceli bir saat ortaya çıkmış. En sona ben kendi şahsi favorimi bıraktım. Somon rengi bu kadranın rengi bence müthiş olmuş. Son dönemde bu renge ciddi talep olduğunu biliyorum ama daha çok klasik elbise saatlerinde aranan bir renkti ve bir spor saatte ilk defa canlı görüyorum. Çok zor bir renk bu. Pembeye kaçsa fazla feminen olabilir, sarıya kaçsa eskimiş bir görüntü ortaya çıkabilir ama tam olması gereken tonu yakalamayı başarmışlar gibi. Sanıyorum benim favorim bu oldu bu 5 renk içerisinde ve yani yanında gelen bu deri NATO kayışı da çok uyumlu buldum. Benim favorim bu. Kısaca toplayacak olursak kompakt ölçüleri, güzel renk seçenekleri ve sadece tarihi gösteren yalın takvim görüntüsüyle beğendiğim, tasarımı boğduğunu düşündüğüm daralmayan dümdüz bilezik seçimi ve bezelde fosfor noktası olmaması sebebiyle de eleştireceğim bir saat çıkmış ortaya. Kendi segmentinde bu ölçülerde pek rakibi yok gibi şu anda. Bu yüzden başta yaşanan tatsızlığa rağmen uzun dönemde pazarda kendine güzel bir yer edineceğini düşünüyorum bu saat. Şimdi gelelim bugün inceleyeceğim ikinci saate. Orient Bambino Mako serisiyle beraber Orient'i bugünlere taşıyan en önemli modellerden biri. Klasik elbise saati tasarımıyla giriş seviye saatler arasında ilk sıralarda duruyor uzun senelerdir. Baştan beri 40 milim kasa çapıyla satılan saatin geçen sene 38 milim çapıyla da üretilmeye başlandığını yine burada kanalda duyurmuş ve incelemiştim hatırlarsanız. Bu sefer de 42 milimle daha iri saatler sevenler için yeni bir model çıkartmış Orient. Çok uzun uzadıya incelemeye gerek yok bence çünkü hemen hemen aynı saatler. Video sonunda önceki incelemeye link de koyacağım ekrana ama kısaca bahsetmek gerekirse F6724 serisi Orient'in kendine ait in-house otomatik mekanizma, başarılı bir kasa ve kadran işçiliği ve bu yeni seriyle beraber daha kaliteli deri kayışlarla geliyor saat. En büyük handikapı ise hala safir cam kullanmıyor olması. Pastel renk tonları tercih edilmiş ve elegant görüntüler ortaya çıkmış bence. Bu modelde de 4 farklı renk seçeneği var. Onları da şimdi peş peşe ekrana koyayım. Evet, böylece hem spor hem de klasik elbise saati konusunda iki farklı tarz yeni çıkmış saati peş peşe incelemiş olduk. Uzunca bir video oldu. Bir önceki Orient Star videosunu izlemediyseniz buraya tıklayarak o videoyu da göz atmanızı şiddetle öneriyorum. Eğer izlediyseniz o zaman da şuraya tıklayarak Bambino 38 milim versiyonunun detaylı incelemesine ulaşabilirsiniz efendim. Hoşça kalın, saatlerle kalın.